Merhaba, ben Dilber Ateş. Dünyanın en önemli konusu su projemiz için şimdi öğrencilerim sizlere kendilerini tanıtacaklar.
Merhaba, ben Havagül. Yenikent İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisiyim. Dünyanın en önemli konusu su projesinde yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Ece Nur. Yenikent İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisiyim. Dünyanın en önemli konusu su projesinde yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Elif. Yenikent İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisiyim. Dünyanın en önemli konusu su projesinde yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Canan. Yenikent İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. Dünyanın en önemli konusu su projesinde yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Furkan. Yenikent İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. Dünyanın en önemli konusu su projesinde ben de varım.